Yaklaşık 3000 yıllık tarihe sahip ince sevda hikayelerin, hüzünlerin, çilelerin, hasretlerin ilmek ilmek dokunduğu Yağcıbedir halısı Hatay'da sergileniyor. Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeki birçok yörük köyünde hala tezgahlarda bulunan Yağcıbedir halısı yanı sıra Yörük, Uşak, Afgan, İran, Hereke halı ve kilimlerinin yer aldığı sergi Özel Ata Koleji yanında Hataylıların beğenisine sunuluyor. Balıkesir Sındırgı El Dokuma Halı ve Kilim sergisinin 28 Ocak tarihine kadar açık tutulacağını belirten Ahmet Can, Balıkesir yöresine ait el dokuma ve kilimlerimiz ile Yağcıbedir, Yörük, Uşak, Milas, Afgan, İran, Hereke halılarımızla bu yıl Hatay'da yoğun istek üzerine bir kez daha gelmiş bulunuyoruz. 12 Ocak 28 Ocak tarihleri arasında Ata Koleji yanındaki ikinci sergimizi açmaktayız. Sevgili Hataylıları sergimize bekliyoruz diye konuştu.
Yağcıbedir, Yörük, Uşak, Milas, Hereke, Afgan ve İran halılarıyla bu yıl Hatay'da yoğun istek üzerine ikinci kez gelmekteyiz. 12 Ocak 28 Ocak tarihleri arasında Ata Koleji yanında ikinci sergimizi açmaktayız.